Ve bir tane elimde örnek var. Gezi direnişi sırasında gaz bombasıyla bacağından yaralanan Ekim Can Polat. İnsan Hakları Komisyonu'na milletvekili arkadaşlarımız başvurdu. 16 yaşındayken linç kampanyasına maruz kalmıştı. 19 yaşında tekrar gözaltına alındı. Çok ağır işkenceler gördü ve o işkencelerden dolayı hem ceza aldı hem de bütün sağlığını yitirdi. Şu anda Denizli sürgünlerle 4 cezaevi değiştirdi. Evet ve şimdi nerede? Denizli cezaevinde. Hangi sağlık sorunları var? Kalp krizi, ritim bozukluğu, hipertansiyon, KOAH, kemik erimesi, görme kaybı gibi ciddi rahatsızlıkları var ve tedavisi yapılmıyor. Ölüme terk edilmiş. Bu genç ölüme terk edilmiş, diğeri 84 yaşında ve açlık grevine başlamış. Beni ölüme terk ediyorsunuz diye Ekim Can Polat açlık grevine girmiş. İnsan Hakları Komisyonu yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu diye bir komisyon yok. Çünkü cevap vermiyor. Çünkü işlem yapmıyor. Ben kendim her gün neredeyse başvuru gönderiyorum. Bana geçenlerde galiba Giresun Valiliği cevap verdi. Şaka gibi ya. Ben komisyona başvuruyorum. Giresun Valiliği bana cevap veriyor. Çok alakasız bir şekilde cezaeviyle ilgili. İşte bu kadar gayri ciddi, iş bilmez ve böyle tek adam rejimiyle faşizm adım adım uygulanıyor ve kurumsallaştırılıyor. Bu nedenle Denizli D tipi cezaevindeki Ekim Can Polat'ı bir an önce ziyaret edin. İnsan Hakları Komisyonu'na sesleniyorum ve ölümünü tabii ki engelleyelim.